Ben Doktor Cihangir Kaymaz, kardiyoloji profesörüyüm. İstanbul Koşulu Kalp ve Araştırma Hastanesi'nden gelmekteyim. Arkadaşlarımız Profesör Doktor Mehmet Akbulut hocamız Fırat Üniversitesi'nden, Emre hocamız, Çağlar Emre Çağlayan hocamız Çukurova Tıp Fakültesi Kardiyoloji Bölümünden yine iştirak etti. Değerli hocalarımız Recep Demirbağ Hoca ve Asuman Biçer hocalarımızın davetiyle buradayız. Akciğer tansiyonu olarak özetleyebileceğimiz, halk arasında çok iyi bilinmeyen, son dönemlerde bazı diziler nedeniyle bilgi sahibi olunan pulmoner hipertansiyonda ve pulmoner arteriyel hipertansiyonda tedavi seçenekleriyle ilgili bir toplantı yapıyoruz. Bu konuda Türkiye'de çok üst düzeyde bir birikim oluştu. Bu konunun çok yetkin uzmanları yetişti ve Türk Kardiyoloji Derneği çatısı altında 2014'te pulmoner vasküler hastalıklar, pulmoner hipertansiyon grubu, çalışma grubu kuruldu. Daha sonra Mehmet Akbulut hocamız benden sonraki dönemde bu başkanlığı devraldı. Şu an 2 yıl önce kurulmuş olan Akciğer Damar Vakfı'nın kurucu başkanı üyeleri olarak buradayız. Sayın Çağlar Emre Çağlayan ve Mehmet Akbulut hocamız da Akciğer Damar Hastalıkları Adam Vakfı'nın çok değerli üyeleri. Mehmet hocamız ayrıca Türkçe konuşan ülkeler, Türkiye devletlerle ilgili projelerimizin de ana sorumlusu, koordinatör olarak görev yapıyor.
Ben Fırat Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndayım. Aynı zamanda Türkiye'nin ilk pulmoner vasküler hastalıklar araştırma merkezi kurucusuyuz. Bu alanda Cihangir Hocam'la birlikte 2014 yılında başladık ve o günde bugüne kadar sürekli birlikte ilerliyoruz. Özellikle ilk amacımız Türkiye'de bir farkındalık oluşturmaktı. Bu farkındalık için Türkiye'nin dört bir köşesine gittik, dolaştık ve derdimizi anlattık. Nihayetinde özellikle basının da bu konuya ilgi göstermesiyle birlikte pulmoner hipertansiyon, yani akciğer tansiyon yüksekliği dediğimiz hastalık toplum nezdinde de bilinirlik kazandı.
Özellikle organizasyon komitesine, Asuman Hocama ve Recep Hocama gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Burada bu ekibin içerisinde bulunmak benim için gerçekten çok büyük bir gurur kaynağı. Urfa gibi kadim bir şehirde bulunmaktan dolayı da çok mutluyum.
Kardiyoloji Anabilim Dalı olarak düzenlemiş olduğumuz eğitim toplantılarının birini daha düzenlemekten dolayı son derece mutluyuz. Özellikle pulmoner hipertansiyon dediğimiz akciğerleri etkileyen olaylarda, durumlarda nasıl ne yapacağımız konusunda burada bu bölgede bulunan hekim arkadaşlarımızın bu alandaki bilgi Bilgilerini tamamlamak üzere böyle bir toplantının yapılmış olması bizim için çok önemli. Özellikle pulmoner hipertansiyon alanındaki hocalarımızın da bu toplantıya eşlik edip bu toplantımızda aktif olarak yer almaları ayrıca bu toplantının önemini artırıyor.
Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak çalışmaktayım. Akciğer tansiyonu gittikçe farkındalığı artan bir hastalık oldu. Nadir görülen bir hastalık, milyonda 50 civarında. Ülkemizde yaklaşık 5000 civarında hasta olduğu tahmin ediliyor. Şu anda takip altında, tanı ve takip devam eden, tedavisi devam eden 3000'e yakın hastamız mevcut. Erken tanı aldığında da sonuçları oldukça aslında yüz güldürücü. Şu anda çok fazla 2000'li yıllardan sonra tedavisi çok gelişti ve tedavi seçeneklerimiz mevcut. Bu açıdan Urfa'da, Şanlıurfa'mızda güzel bir toplantı düzenlemeyi planladık. Geldikleri ve katkılarından dolayı tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyorum.
Doktor Zülküf Tanrıverdi, Harran Üniversitesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda çalışmaktayım. Bugün burada pulmoner hipertansiyon yani akciğer tansiyonu hakkında bilgilerimizi güncellemek için toplandık. Kardiyoloji Derneği'nde pulmoner hipertansiyon konusunda çok yetkili olan hocalarımız, bu konuda oturan olan hocalarımız eşlik ettiler. Güzel bir toplantı yapmayı planlıyoruz. Kendilerine teşekkür ederiz.